Sizlere kurutulmuş kelek dolması gösteriyorum. Aktardan almış olduğum kurumuş kelekleri bir saat kadar düdüklü tencerede haşladım. Onlar haşlanırken diğer tarafta iç harcımı hazırladım. Bildiğimiz zeytinyağlı sarma içi. Bol soğan doğradım. Üzerine pirinç, birazcık pişmesi için su ilave ettim. Üzerine maydanoz, dereotu, reyhan, fesleğen doğradım. Bol nane attım. Baharatlarla birlikte biraz pişirdim. Sonra gördüğünüz gibi haşlanmış keleklerin içine dolduruyorum. Çok doldurmamak gerekiyor. Pirinçleri çok pişirmediğim için yarı yarıya dolduruyorum. Çünkü taşarlar. Çok sert olur. İçi pişmez. Ama böyle gevşek bir şekilde içini yerleştirdiğim zaman bu çok güzel, her tarafı orantılı bir şekilde pişecek. Bunu tencereye yerleştirdikten sonra üzerine yağ ilave ediyorum. Sızma zeytinyağı. Onun salçalı su ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Bir saat kadar pişiriyorum. Üzerine isterseniz limon ekebilirsiniz. İç harcımın içine bir tatlı kaşığı da şeker ilave ettim. Buruk tadını alsın diye, tüm zeytinyağlılarda olduğu gibi. Siz bu iç harcınızla kuru patlıcan dolması, kuru biber dolması, zeytinyağlı yaprak sarması, zeytinyağlı pazı, karalahana sarması yapabilirsiniz. Afiyet olsun.